Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Kuzey. Arkadaşlar bugün P E S iki bin yirmi birde Uzay'la birlikte, yani kardeşimle birlikte P E S iki bin yirmi bir maçı yapıyoruz. Uzay şuradan ödülünü al.
Abi, abi bizim takımı gösterelim mi?
Arkadaşlar bu Uzay'ın takımını da göstereceğim. Arkadaşlar bu benim takımım. Çok daha geliştirmeye çalışıyorum. Yedeklerde doksan bir Batistuta falan var. Yani güzel bir takım arkadaşlar.
Benimkine bakın. Benimkine bakın.
Her şimdi seninkini göremezler. Şimdi arkadaşlar Uzay'la maça giriyorum. Orada size Uzay'ın takımını göstereceğim.
Bende de, bende yüzlük Mbappe var.
Gel. Ar arka Uzay dur anlatacağız.
Depar.
Arkadaşlar Uzay'ın da çok güzel bir takımı var. Bayağı güzel bir takımı var.
Tamam da arkadaşlar.
Hayır bekle. Takımı görecekler, merak etme. Şu anda giriyor arkadaşlar.
Tamam abi.
Giriyoruz şu an arkadaşlar. Bekle Uzay.
Ha, Paris Saint-Germain. Ben de yüzlük, ben de yüzlük Mbappe var arkadaşlar.
Giriyor arkadaşlar şu an.
Ve dok
Uzay sana göstereceğiz, bekle.
ben de doksan bir Mbappe var mı?
Giriyor arkadaşlar şu an.
Ay doksan, doksan bir, doksan bir departo var mı?
Olur. Arkadaşlar giriyor şu anda.
Bizde tablet de var.
Ve girdi. Uzay'ın takımı görüntülendi. Paris Saint-Germain. Hemen buradan Uzay'ın takımına bakalım. Şöyle göstermiş olayım. Onun efso bir takımı var. Efso. Yani işim zor. Bakalım hangimizin sahasındayız. Başarılar kanka.
Uzaktan gol atmaya çalışacağız.
Neymar'ım da var ya. Plaselerim sana var ya. Pum pum pum.
Oha, benim departo hep.
Ben, arkadaşlar çoğu e, oyunu, oyuncularımız aynı.
Evet.
Sterling'im, Salah'ım, Ronaldo'm. Çok güçlüyüm. doksan sekiz Sancho'm var. Sancho'm daha güçlü Ronaldo'dan. <laughs>
<laughs>
doksan yedilik Ronaldo, doksan sekizlik Sancho.
Ay.
Ve benim stattayız ve maç başladı. Tricking versus şey yapıyoruz.
Vur.
Roberto, Roberto, Roberto. Ya Rob. Neyse biraz çöpe bağladık. Başlayalım. Upamecano.
Ozan vuracak mı?
Gördük şimdi orada Ronaldo'yu. Ronaldo. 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 Lloris affetmedi.
Benim Loris abim Loris e.
Roberto aç şu ortayı Roberto Carlos'un.
Buradan gol at hadi.
Ya çok kötü gitti ya. Roberto orta çok kötü oluyor. Ben Neymar'ım açıyordu benim ortayı ya. Roberto nereden geldi?
Johan Cruyff mu yoksa Sancho mu? Tabii ki doksan sekiz Sancho. Oha!
<laughs> Lan ne yaptın?
Ne oldu orada lan? Bak izleyelim pozisyonu. Sarı kart tabii Johan Cruyff'a. İzle pozisyonu, sakın basma. Bak şimdi. Bak izle. Sancho'mu bak yaptığına bak arkadaşlar. Ne yapıyorsun orada ya?
Yok ben hiçbir şey ben hiçbir şey yapmadım ki.
Yani kırmızı bile verebilirdi orada. Nasıl yapmadınız o? Gördük orada Sterling'i.
Çıkartayım mı onu?
Raheem Sterling. Johan Cruyff'u mu çıkartacak?
Ha, çıkartayım mı?
Roberto!
<laughs>
Roberto!
Roberto.
Adam sen dikersin. Vatan haini. Dikmiyor arkadaşlar.
Pas ver. Pas verecektim.
Alphonso Davies mı Johan Cruyff mu? Tabii ki Alphonso Davies. Puyol. Gördü şimdi Mo Salah. Çok kötü gördü ya. Mbappe. Hadi bakayım. Oha abi alın artık şunu.
Yüzlük Mbappe.
Lan yüzük Mbappe neymiş ya? Sen oradan at var ya.
Uy! Çok iyi gitti.
Maşallah arkadaşlar, yorumlara yazın nasıl gitti.
İyi, güzel gitti. Ne olmuş?
Aynen aynen çok güzel gitti biliyor musun? Salah mı Luka Modric mi? Tabii ki Mo Salah. üçte üç. Senden daha iyi diyorum.
<laughs>
Sancho Sancho. Gördük şimdi orada.
Vur.
Salah. Açtı. Vur Del Piero. Del Piero. Affeder miyiz? Hayır.
Ya sen de benim o oğlum sen de e, o mesela niye on bir, on bir numara değil?
Sarılın oğlum. Sarılın. Değiştiririz. Salah on altı numara. Oo, yüzlük Mbappe. Mbappe. Summer. Alphonso Davies. Mo Salah. Gördüm Ronaldo kaç. Ronaldo çok bekledin ya.
Benim, benim Neymar.
Tamam. Gördüm seni orada. Çok güzel ya. Hadi be. Hadi be gülüm.
Arkadaşlar abim bir sıfır yeniyor.
At şunu be. Alphonso Davies. Hadi be, alıyordum ha. Aldık şimdi Del Piero. Del Piero gördü. Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Şarkı da atsaydık.
Harbi. Tabletten açalım mı?
Açın. Ne tatlı.
Tablet yok. Arkadaşlar bir sonraki P E S videosunda gol attığımızda değişik şarkıları da koyacağız. Ondan şüpheniz olmasın. Bu videoda olamadı, kusura bakmayın. Ronaldo'yu gördüm orada. Salah'ı görmedim ki aga. Tamam hadi be. Hadi. Alalım Sancho, adamsın. Orayı görmedim ben. Neyse. Salah Salah Salah.
Vur.
Gördük şimdi. Ronaldo olmadı ya. Ne oldu orada?
Ne oldu ya?
Bir dakika, ne oldu orada? Offside mi?
Offside mi?
Yok bir şey oldu, dur. Uy yes! Yes! Faul vermiş. Neymar. Hadi be gülüm. Neymar. Neymar. Hadi. Neymar ya. Yapma. Oğlum orada sen ne yaptın?
Yok bir şey yapmadım ki.
Harbiden ha. Bir bok oldu biz. Puyol. Mbappe'ye vuramazsın dedi.
Ya.
Upamecano. Upamecano gel gel gel. Gel. Yetişeceğim gel. Hadi be. Kalecinin üzerine vurmazsın kral. Benim o. Neymar. Bak şimdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo da da da. Cristiano Ronaldo. Bugün seni ezeceğim bak. Oğlum salsana ya, izleyelim şunları. Sal aşkım ya.
İnşallah birisi de.
<laughs>
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Dur şimdi Batistuta'ya sokacağım.
Belki e, beğenmeyi unutmayın videomuzu.
Salah yorulmuş zaten. Güzel iş.
Beğenmezseniz de
Batistuta'yı soktuk arkadaşlar.
yani öylesin.
Salah çıksın. Oğlum hadi.
Oğlum dur, yanlışlıkla bastım.
Kylian Mbappe, Luka Modric, Kylian Mbappe, Paul Pogba ve Batist.
Oldu.
Ya hocam ağlamasınlar ya.
Aha! Departo güzel.
Şş, ölü yaprak vur, ölü yaprak. Hocam çağırma boşuna ya. Boş yapma.
Departo böyle.
Oradan at var ya, sana elli lira hediye ederim, yemin ederim bak.
Departo. Hayır, yapma.
Seçtin mi Roberto'yu, hadi.
Yanlışlıkla ya böyle oldu.
Aga be. Ama öyle olmaz ki gülüm.
Oy.
Batistuta. Verdi şimdi Ronaldo. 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 Van Aanholt gibi. Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
<laughs> Nereye atıyor?
Dağlara taşlara. Babaannemin kıyısına gitti. Adam sen dikersin. Öyle yaparsan böyle olur. Alma. Ya keşke vursaydım ya. Çirkeflik yapacağım la bir de. Ha? Bak işte yaparsam böyle olur. Yuh.
<laughs> Yanlışlıkla.
Summer al şunu. Ya Summer ne bekliyorsun işte daha al ya.
Senden.
Sana.
Senden.
Dik gülüm. Tabii ki Ronaldo indiriyor. İndirdi de indirdi ya. Erling Haaland. Ağlama. Uzaya ağlama. Abi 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 onu. Hadi bakayım.
O da direkt oluyor.
Aha ya. Neymar indir. Fagner kimmiş? Neymar. Ya kral da. Kimse mi yok oradan ya? Roberto sen kralsın. Batistuta. Gördük şimdi orada Sancho'yu fakat olmadı. Oğlum Varan bu. Ya sen nereye Varan? Defansına yürü ya. Abi ara pasınızı ama. Lan Varan biz seni defansa yollamadık mı oğlum? Lan oğlum! Oğlum! Ay! Ronaldo kaç. Ronaldo sen niye kaçmıyorsun? Anca top istiyorsun olduğun yerden ya. Oğlum azıcık kaç ya. Ronaldo. At gülüm. <laughs> Ronaldo. Dört. Oğlum biz çirkefliği hatayı affetmeyiz bak. Az önce affettik hadi diyelim atmayalım dedik. Ağlamasın dedik. Hadi ama neyse de yani bu da olmaz. Babuş. Babu Roberto benim ya. Uzay şu anda sinirlendi kayıyor. Of. Of. Roberto o kadar gittin. elli metre top sürdün. Dağlara taşlara da vurdun. Helal olsun. elli metre sürüyorsun. elli metre ileri vuruyorsun ya. Bak yine pas veriyor. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Sen hiç mi akıllanmıyorsun oğlum? Ne oldu şimdi yani?
Hı.
Hadi be.
Adam ol.
Neyin adam olayım oğlum? Arkadaşlar yorumlara yazın kim adam oluyormuş. Şimdi sana bir taktik yapacağım var ya.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel olmadığı için de beğenmeyin.
Ya oraya vermedim ben ama ya. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Oğlum sen delirdin mi?
Delirdim.
<laughs> Gel söyledim diye.
Hadi aç şunu da ağlama ya. Allah'tan şu anda çirkeflik yapmadı var ya. Batistuta. Batistuta. Batis. Az kalmıştı. Yani üç metre iki metre falan kaleye sıyırdı. Dik. Aa dikti. Bak şu an attım golü bak. Oraya indirmek biraz saçmaydı ama. Hadi. Oy! Paul Pogba. Ah!
Yanlışlıkla gole.
Ayağımı kıtlattı ya. Uuu.
<laughs> Ayağımda arkadaşlar benim ayağımda yara var.
Ya Summer dik şunu alamasınlar.
Her şeyde ağlıyorum ben.
Hmm, yap. Sen böyle ağlayarak çok dayak yersin. Gördük orada Batistuta. Batis ya, Ronaldo'yu keşke atsaydım ya.
Ay gol!
Ya beş geliyor ya. Vur Ronaldo. Hadi be.
Rövaşat.
Uzay. Uzay. Uzay.
Ne Ne var?
Uzay. dört. dört sıfır.
Gel gidelim. Telefonu bırak da gitselim.
Ne?
Gidelim.
Nereye?
Şeye.
İstatistiklere bakalım hemen buradan.
Gel. Şarkı açıp oynayalım.
Arkadaşlar sekiz şutundan beşi kaleye bulmuş.
Arkadaşlar.
Uzay on altı şut çekmiş.
Al.
dokuzu kaleye bulmuş.
Al.
dokuz tane şey yapmış.
Al gel şarkı açalım.
Hayır daha video bitti. Şimdi antrenmana geçeceğiz.
Olsun.
Oha! Uzay!
Hı.
Furkan takımı çok güçlü olmuş. Bizden çok daha güçlü.
Arasana göstersin. Arasın.
Arkadaşlar yakın arka-, en yakın arkadaşım Furkan'la birlikte videoda gelecek. Üç bin dört yüz takım gücü var. Yani takımın tahmin edebilirsiniz. Dur ben şuradan biraz şey yapacağım, egzersiz.
Gel sana maç yapak bir tane.
Aziz Allah.
<laughs>
Biraz uzay şey yapalım. Antrenman. En güzel golleri atan kazanır.
Şaka ben çıkıyorum. Diğer oyunuma giriyorum.
Pesi bıraktı yalan.
Oğlum benim oyunum e, adı ne diğer oyunum?
Şu an biraz hücum egzersizi yapalım. Hücumum güzel de. Yani.
Abi şaka yaptım
Ronaldo oynadı Mo Salah.
Video video.
Ya bak böyle taktiklerle başlıyorum da gerisi olmuyor. O ne lan? Uzay YouTube'a girdiysen kız şunun sesini. Oy güzel gitti. Roberto hadi. Ya. Ana. Ya aç şunu şöyle. Salah. Lan nasıl dışarı vurdu? Neyse arkadaşlar. Atan kazanan oynayalım. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar atan kazanıyor. Ay Rovaşata'yla bitiriyorum işi. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.